Bu kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili sekizinci sınıflarım. İnkılap Tarihi birinci dönem ikinci yazılıya birlikte çalışacağız. Evet, M E P sorularını çözdüm. Lütfen önce onları izleyelim. Onunla benzer olan e, bir ikinci örnek e, yayınladım bundan bir önceki video. Şimdi üçüncü örneği yayınlıyorum. Üçünü izlediğinizde inşallah yüksek notlar almış olacaksınız. Yedinci senaryo soruları ama e, bazı sorular zaten ortak sayılır. Yedinci senaryo değilse de e, izlemeye çalışalım. Mustafa Kemal İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin bin dokuz yüz dokuzda toplanan kongresinde şunları ifade etmiştir. Ordu mensupları cemiyet içinde kaldıkça hem parti kuramayacağız hem de ordumuz olmayacaktır. Mensuplarının pek çoğu cemiyet üyesi olan üçüncü Ordu günün manasıyla modern bir ordu sayılamaz. Orduya dayanan cemiyet de millet bünyesine kök salamamaktadır. Bunun için bir an evvel cemiyetin muhtaç olduğu zabitleri veyahut cemiyette kalmak isteyen ordu mensuplarını istifa suretiyle oradan çıkaralım ve bundan sonra zabitlerin ordu mensuplarının herhangi bir siyasi cemiyete girmelerine mani olmak için kanuni hükümler koyalım. Mustafa Kemal bu açıklamasıyla cemiyet üyelerinden istediği şey nedir diye soruyor sevgili öğrenciler. Ne istiyor? Bu açıklamalarıyla Mustafa Kemal İttihat ve Terakki Cemiyeti üyelerinden ordu ile siyasetin birbirinden ayrılması istemektedir. Yani ya orduda görev alacağız ya siyasette görev alacağız. Ordudayken cemiyette olmuyor ve oradan da e, cemiyetin içerisinde olmalarını istemiyor. Birbirlerinden ayrılmalarını istiyor. Buna dikkat edelim. İkinci soru, bu savaş öyle yüksek bir ruhla yapılıyordu ki siperlere giderken ve süngü hücumuna kalkarken önce birbirimize sarılıp helalleşirdik. Bu duruma ağlayanlar olurdu. Acaba ölüm korkusundan mı diye düşünüp onları teselli edip cesaret vermek için heyecanla vatan, millet, şehit, cennet öğüdünü verdiğimde kimileri güler yüzlü acı bir gülümsemeyle başefendi biz sevinçten ağlıyoruz, haydi ne duruyoruz, emir ver derdi. Hücum emrini alır almaz düşman siperlerini dalarlardı. Çanakkale Savaşı ile ilgili verilen bu alıntıda Türk askerinin hangi özelliği üzerinde durulmuştur diyor. Tabii ki de Türk askerinin vatanseverliği değil mi? Vatanı için ölüme seve seve gitmek, sevinçten ağlamaktan bahsediyoruz. Fedakarlığı niye? Çünkü geride evlatları var, eşleri var, aileleri var. Yüksek maneviyatı bunu bir şehitlik olarak gördükleri için evet, cesareti, ölümden korkmuyorlar, gözü pekliği, kardeşliği, dayanışması, sevinci ve coşkuyla görev yapması ile ilgili özelliklerinden bahsedilmiştir. Üçüncü sorumuzda Mondros sonrası hükümetin başına gelen Damat Ferit Paşa tamamen İtilaf devletlerinin istekleri doğrultusunda hareket etti. Ona göre işgale direnmek imkansızdı. Anadolu'ya nasihat heyetleri göndererek halkın işgallere karşı herhangi bir direniş göstermemesini, barış görüşmelerinin beklenmesi gerektiğini vurguluyordu. Ona göre işgaller geçiciydi. Wilson ilkelerine göre adil bir barış yapmak mümkündü. Buna göre işgaller karşısında Damat Ferit Paşa'nın tutumu hakkında hangi yorumlar yapılabilir sevgili öğrencilerim?
Damat Ferit Paşa işgaller karşısında teslimiyetçi bir yaklaşım sergilemiş, itilaf devletlerine güven duymuş, halkın direnişine karşı koymuş, halkın moralini bozmuş, milli direnişi zayıflatmaya yönelik adımlar atmış ve itilaf devletlerinin çıkarlarına hizmet eden bir tutum sergilemiştir. dört. Amacı Yunan işgaline karşı halkın direnişini sağlamak ve gerekirse düşmana silahla karşı koymaktı. Bölgenin tarih, soy ve kültür bakımından Türk vatanının ayrılmaz bir parçası olduğunu kanıtlamak amacıyla yayınlar hazırladı. Doğu Trakya'daki bazı şehirlerde kongreler düzenleyerek bölgenin silahla savunması kararını aldı. Açıklamada verilen cemiyet hangisidir sevgili öğrencilerim? Tabii ki de Trakya Paşaeli Cemiyeti o bölgedeki ne yaptı? İnsanları örgütledi, silahlandırdı ve halkını mücadeleye karşı, Yunan işgaline karşı değil mi sevgili öğrencilerim? Savundu. Şimdi burada Amasya Genelgesi'nin maddeleri ve yapılan çalışmalar var. Vurgulanmak istenen nedir? Dikkatle bakalım şimdi. Anadolu'nun her yönden en güvenli yeri olan Sivas'ta milli bir kongrenin toplanması kararlaştırılmış. Evet, ne yapılıyor? Kongre, ger- kongre gerçekleşiyor. Doğu iller adına on Temmuz'da Erzurum'da bir kongre toplanıyor ve Erzurum Kongresi düzenleniyor. Duruma çare bulmak, milletin hak isteyen sesini dünyaya duyurmak için her türlü etki ve denetimden uzak bir milli heyet değil mi bakın? Evet, yani siyasetin esiri olmamış, bağımsız bir heyet kurulması gerekiyor. Erzurum Kongresi'nde temsil heyeti, bakın buna dikkat edelim. Ayrıca bu da sorulabilir. Erzurum Kongresi'ndeki temsil heyetini unutmayalım. Meclis açılıncaya kadar hükümet gibi çalışıyor. Amasya Genelgesi maddeleri ve yapılan çalışmalardaki bu tablo bize neyi vurguluyor sevgili öğrencilerim? Amasya Genelgesi'nde alınan kararlar zamanı geldiğinde uygulandığı milli mücadelenin bilinçli, planlı ve örgütlü bir şekilde yürütüldü. Bakın Sivas Kongresi, Erzurum Kongresi, Temsilciler Heyeti meclis açılana kadar sevgili öğrencilerim ne yapıyor? Planlı, bilinçli, örgütlü bir şekilde yürütüldü. Belirlenen hedefleri gerçekleştirmek için somut adımlar atıldığı, bakın burada ne yapılıyor? Vurgulanıyor. Sadece toplanıp dağılınmıyor. Çalışmalar da yapılmış, somut adımlar atılmış. Evet, altıncı soruda Mustafa Kemal'in Büyük Türk Milleti'nde yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmide yapılan toplantıda sunduğu önergede geçen maddeler şöyledir. Hükümet kurmak zorunludur. Geçici olarak bir hükümet başkanı tanımak veya padişah vekili atamak uygun değildir. Büyük Millet Meclisi yasama ve yürütme yetkilerini kendinde toplamıştır. Meclis içinden seçilen bir heyet hükümet işlerine bakar ve meclis başkanı hükümetin de başkanıdır. Mecliste toplanmış milli iradeyi vatanın geleceğine ilişkin en önemli güç olarak görmek temel ilkedir. Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde hiçbir güç yoktur. Padişah ve halife itilaf devletlerinin baskısından kurtulduktan sonra meclisin düzenleyeceği yasaya göre hareket edecektir.
Önergede bu maddelerin hangisinde meclis hükümet sistemi vurgulanmaktadır? Bu maddeyi bizden istiyor sevgili öğrencilerim. Bakın ne diyor? Meclis içinde seçilen bir heyet hükümet işlerine bakar ve meclis başkanı hükümetin de başkanıdır. Buna dikkat edelim. Önergedeki bu maddelerin hangisinde kuvvetler birliği? Evet, normalde kuvvetler ayrılığı arzu ediyoruz ama o zamanın şartlarına değil mi? Büyük Millet Meclisi yasama ve yürütme yetkisini kendinde toplamıştır değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, dikkat edelim. Evet, yedi. Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaları bastırmak için aşağıdaki çalışmalardan hangi alanla alakalı olduklarını istiyor bizden. Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi bir fetva yayınlayıp Anadolu'daki mücadelenin haklılığını tüm yurda ilan etti. Evet, e, İstanbul'daki e, dini fetvalara karşı Rıfat Börekçi ile beraber hatta yüz elli tane ne var sevgili öğrencilerim, müftü vardı. Bir önceki yazılımızda bunu söylemiştim. Bunlar halkı dini olarak da milli mücadeleye davet etmek için. İstanbul'da e, ki müftüler e, ayaklanma doğru değildir, dine uygun değildir dediğinde Anadolu'daki halk e, dini gereksinimlerinden dolayı katılmayabilirdi. Ankara'daki Rıfat Börekçi ve yüz elli müftü de aleyhinde, yani ayaklanma dinen devletin milletin korunması için elzemdir, gereklidir diye fetva yayınlayınca ne oluyor sevgili öğrencilerim? Dini olarak da halk rahatlıyor ve milli mücadeleye katılıyor. Hakimiyeti Milliye Gazetesi ve Anadolu Ajansı'ndan halkı doğru bilgilendirmek için faydalanıldı. Yani bu ne? Gazete değil mi? Bu da nedir? Haberleşme. Buna iletişim diye de söyleyebilirsin. İletişim ve haberleşme diye ikisini de söyleyebilirsiniz. Suçların cezalandırılması için meclis üyelerine oluşan istiklal mahkemeleri. Bakın bu ne mahkemeler? Yargı ile alakalı değil mi? O zaman yargı kolu. Kuvayi Milliye güçlerinin desteğiyle takviye edilmiş birlikler sayesinde ayaklanmalar bastırıldı. Ne yapıyor? Bakın bir güç var değil mi sevgili öğrencilerim? İşte buna da ne diye söylüyoruz? Askeri kanat diye söylüyoruz. sekiz. Maraş'ta Fransızların Ermeni ile birlikte hareket ederek halkın onurunu zedeleyici davranışları Maraşlıların tepkisine neden oldu. Ulu Cami İmamı Rıdvan Hoca Maraş Kalesi'ndeki Türk bayrağının indirilmesi üzerine kalelerinde bayrağı hür dalgalanmayan esir bir memlekette cuma namazı kılınmaz diyerek halkı harekete geçirdi. Evet, Fransızlar ve Ermeniler Türk milletinin hangi değerlerine saygıda, e, saldırıda bulunmuş oldular bu noktada? Tabii ki de değil mi? Fransız ve Ermeniler Türk milletinin bağımsızlığını, bakın bayraktan bahsediyor, onurunu, milli ve dini değerlerini hedef almış. Bu da Maraş halkının büyük tepkisine sebep oluyor ve bağımsızlık mücadelesine Maraş halkının katılmasına sebep oluyor. Sonucu da tabii bu noktada iyi oluyor. Evet, dokuz. Birinci İnönü Savaşı'nın uluslararası sonuçları nelerdir? Maddeler halinde yazın diye söylüyor. Evet sevgili öğrencilerim, İtilaf Devletleri'nin çağrısı Londra Konferansı düzenlendi. Sovyetler Birliği ile T B M M arasında Moskova Anlaşması düzenlendi. İtalya Anadolu'daki işgal politikalarını yumuşattı. Afganistan ile T B M M arasında dostluk anlaşması imzalandı. Evet sevgili öğrencilerim, teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Hocamızın soruları.
Buna da teşekkür ediyoruz. İnşallah yüz alırsınız. M E P soruları ve başka bir örnek daha yayınladım. Bu üçüncü örnek. Lütfen üçünü de izleyelim. Ee, yüksek notlar alalım. Yorumlarda inşallah e, buluşalım. Başarılar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.